Efendim Pendik'te bu yıl 5.si düzenlenen Pendikli Gençler İcat Çıkarıyor bilim yarışmasında ödüller sahiplerini buldu. Yarışmada akıllı fabrika yönetim sistemi, yapay zekayla dikkat testi, gürültü bekçisi gibi sağlık, trafik, eğitim, siber güvenlik, sosyal yaşam gibi birçok konuyla ilgili proje yer aldı.
Akıllı trafik sistemi, yapay zeka ile dikkat testi, gürültü bekçisi, salavator ve birçok proje. Pendikli gençler bilim yarışmasında yarıştı, ödüller sahiplerini buldu. Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği tarafından düzenlenen Pendikli Gençler İcat Çıkarıyor Bilim ve Fikir Yarışması sonuçlandı. Yarışmada akıllı fabrika yönetim sistemi, yapay zeka ile dikkat testi, gürültü bekçisi, salavator gibi sağlık, trafik, eğitim, siber güvenlik, sosyal yaşam gibi birçok konuyla ilgili proje yer aldı.
Buradaki çift sinyali algılayıp buradaki motora veriyor. Motor
Pendik genelinde ortaokul ve lise düzeyinde bu yıl beşincisi düzenlenen yarışmaya liselerden 57, ortaokullardan 29 proje katıldı. Ortaokul ve lise düzeyinde gerçekleştirilen yarışmada yüzlerce öğrenci projeleriyle jüri karşısına çıktı. Bilimsel düşünceyi ve inovatif bakış açısını teşvik eden yarışmada dereceye giren öğrencilere toplamda yüz binlerce liralık ödüller verildi.
Biz de 5 yıldan beri desteklediğimiz bir proje. Üniversitelerin, okullarımızın, işte PESİAD İş Adamları Derneğimizin, Teknoparkımızın ve diğer paydaşların beraber organize edildiği bir operasyon. Dolayısıyla burada gençlerimiz kendilerini belki de eksik gördükleri, çözüm bulabilecekleri sorunları görüp onlara çözüm üretmeye çalışıyorlar. Bunu da tüm teknolojik imkanları kullanarak yapmaya çalışıyorlar. O yüzden genç kardeşlerimizi tebrik ediyoruz.